Atatürk de rahmetli. Gıcır gıcır böyle İngiliz kumaşından ipekli muazzam güzel kıyafetler giyiyordu. Cayır cayır. Atatürk rahmetlinin kıyafetleri vardı. Görebiliyor muyuz?
Görebiliriz.
Ya kardeşim şu zevke bak sen ya. Şu asalete bak ya. Ama paşamıza bakmayı bilmediler. Biz olsak böyle olaylar hiç olmazdı. Yani içkisine de karışırdık, sigarasına da karışırdık.
O kadar.
Sağlığına da dikkat ederdik. Böyle olaylar olmazdı. Dolmabahçe'ye, soğuk, nemli yere götürüp bıraktılar. İnanılır gibi değil ya. Yani mucize yani. Yani akıl alacak gibi değil. Kendiniz gidip oturun Dolmabahçe'de. O soğuk, nemli yerde. Ya acayip rüzgar alan yer ya. Akıl almaz nemli. Oraya hasta insan bırakılır mı ya? Başka yer bulamadınız mı? Atatürk Orman Çiftliği mesela gayet güzel oranın havası. Yeşilliği. E orada kalsaydı. Ankara'nın iklimi güzel. Ne gerek var Dolmabahçe'nin nemli, soğuk ortamında tutuyorsunuz? Kinin, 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 kinin ya. Kilo hesabına kinin veriyorlar. İnanılır gibi değil. Sirozdan kaşıntı oluyor. Kinin, ya kinin en tehlikeli madde karaciğer için. Mahveder karaciğeri ya. Yani alenen suikast, başka bir açıklaması yok. Uzun süre mesela Savarna'nın teknesinde yaşatıyorlar. Ya teknede yaşanır mı kardeşim? Akıl almaz rüzgar alıyor, sürekli sallanıyor. İnsan fıtratına aykırı ya. Buz gibi soğuk. Ve müthiş nemli. Teknenin içi de nemli. E hasta insan oraya niye koyuyorsunuz ya? Niye oraya götürüyorsunuz? Mesela elli yedi yaş çok genç ya. elli yedi yaşında bak müthiş yaşlanmış elli yediye göre. Ya bu kadar insan göremiyor musunuz bunu ya? İnanılır gibi değil. Neyse artık kaderi öyle tabii, Allah'ın takdiri, ama biz sebebe sarılmak açısından diyoruz.